Arkadaşlar merhaba. Permütasyon soruları çözmeye devam ediyoruz. Tahtada önceki videodan kalan bir sorumuz var. Tabii ki değiştirdik. En son A bulunuru yapmıştık. Şimdi A ve B bulunur. Hangi kümeden? Şu kümeden. Üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde A ve B bulunur? Bakın şimdi. Çözüm. Çözüm. Şimdi arkadaşlar kümemizi bir yazalım. 1, 2, 3, 4, A, B, C. Şu küme üçlü permütasyonları bu. A ve B'yi istiyorum. A'yı, B'yi istiyorum. Tamam. Şuraya yazalım. A ve B'yi istiyorum. Tamam. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Bir boşluk kaldı. Şurası boş kaldı. Burası boş. Süper. Şimdi A'yı istedim. Şuraya aldım. B'yi istedim. Aldım. Kaç eleman kaldı? 4, 5. 5 tane elemanınız var. Bitti. O zaman diyorsunuz ki bakın şurada. Bu boşluğa bu 5 elemandan birini seçerim. Ve şimdi bu bir permütasyon. A'yı kesinlikle istiyorsanız A'nın orada olma şansı 1'dir. Bir eleman. B'yi istiyorsanız ve B o da 1'dir. Ve bir de V'si var. Kaç tane eleman var burada? 1, 2, 3. 3 faktöriyel arkadaşlar. Evet. Demek ki şunun üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde A ve B bulunur diyorsak yapacağımız iş budur. Şu işlemi sonuçlandıralım. Şurası 5'tir. Şurada 6, 5 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 6. Bu da eşittir 30. Demek ki A ve B'nin bulunduğu permütasyon, üçlü permütasyonlarının sayısı 30'dur. 30'dur. Şurayı iyi algılayın. Ha, bunu tabii ki şey de yapabilirsiniz. Yani başka yollarla da yapabilirsiniz ama en kısa, en hızlı, en akılda kalıcı yöntem bu sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Soru aynı. Soru aynı. Şurayı değiştireceğiz tabii ki. Peki ne diyeceğiz? Bir bakalım. Soru der ki, bakın. A bulunur. Kaç tanesinde? A bulunur. B bulunmaz. B bulunmaz. Evet. Şimdi arkadaşlar yine <coughs> yöntemimiz basit. Çözüm. Kümemizi bir yazalım. 1, 2, 3, 4, A, B, C. Üçlü permütasyon. 1, 2, 3. A'yı kesinlikle istiyorum. O zaman A diyorum. B'yi kesinlikle istemiyorum. Çarpı. Hangi eleman, hangi küme kaldı? Kalan bir daha yazalım. 1, 2, 3, 4, C. Kalan küme bu sevgili arkadaşlar. Peki senin boşluğun ne? 2. Şu. Şurası boş. O zaman bu boşu kiminle dolduracaksın? Tabii ki bununla dolduracaksın. O zaman diyorsun ki 5. Şunun eleman sayısı 5. 5 elemandan 2 tanesini seçerim ve seçtiniz. A zaten buradaydı. A'nın burada olma şansı 1'dir ve toplam kaç tane eleman var? 1, 2, 3, 2, bir de bu 3. Bunlar da kendi arasında bu şekilde sıralanır. Bitti. Eşittir 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1 çarpı 3 faktöriyel 6. 6 demektir. Eşittir. Şu 2 ile şu 2 sadeleşsin 10. 10 çarpı 6 eşittir 60 farklı üçlü permütasyonlarında A bulunur ama B bulunmaz. Güzel. Devam. Başka bir soru. Şu da değişecek sevgili arkadaşlar. Peki. Ne diyebiliriz? Evet. Üçlü permütasyonlarının kaç tanesinde A veya B bulunur? A veya B bulunur. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradaki tabii ki en önemli kriter çözüm kullanılan bağlaçtır. Bakın çözümde çok önemli bir kriter ki buna ne diyeyim, bir strateji belirleyeceğiz şimdi biz kendimiz. Nasıl bir strateji? Veya ne demektir? Bakın şimdi. A bulunur. B bulunur. A ve B'nin ikisinin de bulunduğu. Yani ne demek bu? A bulunursa kabulüm. B bulunursa ona da kabul. A veya B ikisi de birlikte bulunursa ona da kabul. O zaman arkadaşlar şöyle düşünebilir misiniz? Birinci yol olarak bakın şimdi şunu yazalım. A bulunur. Bu tamam. Bu tamam. B bulunur. Bu da tamam. Bir de A ile B bulunur. Bu da tamam. Yani A veya B bulunur demek bu. Peki bunun Türkçesi şu değil midir? Bakın bunun Türkçesi A ile B'den en az biri. En az biri bulunur demek ile A veya B bulunur demek aynı şeydir. Aynı şeydir. En az biri. Mesela şu cümleye dikkat edin. Ben bir öğretmen olarak bir öğrenciye diyorum ki yarın annen veya babandan birisi gelsin diyorum. Bu ne demek sevgili arkadaşlar biliyor musunuz? Annen gelse kabul, baban gelse o da kabul, annenle baban ikisi birlikte gelse o da kabuldür. Veya cümleyi şöyle de kurabilirdim. Yarın annen veya babandan en az birini istiyorum. Bakın en az birini istiyorum ne demektir? Biri olabilir, İkisi birlikte o da olabilir demektir. Şimdi peki bunu çözerken <clears throat> şöyle diyebilir miyiz? Birinci yol. Birinci yol. İstenen, bakın istenen eşittir tüm eksi olumsuz. Olumsuz, güzel. Eşittir. Tüm ne demekti? Tüm ne demek? Yani işte üçlü permütasyonlarının şu kümenin üçlü permütasyonunun hepsini yazacağım demektir. Hemen yazıyorum bakın tümü yazarken şöyle düşünüyorum. 1, 2, 3, 4, A, B, C. Şu kümeden üçlü permütasyonlar 1, 2, 3. Üçlü permütasyonlarımı şöyle aslında şöyle yapalım. Şöyle eksi. Ha. Şimdi şuraya nasıl yazıyordum hatırlayınız. 4, 7. 7 eleman burası. 7, 6, 5. Yani birini yazarım. Mesela bu. Sonra diğerlerin 6 taneden birini yazarım. Mesela bu. Geri kalan da tabii ki buraya seçerim. Olumsuz durum önemli. Bakın olumsuz durum ne demektir? Şimdi ben ne istiyorum? A veya B'den en az biri olacaktır. O zaman bunun olumsuzu ne demektir arkadaşlar? Hiçbiri olmasın. Bakın hiçbiri. Hiçbiri olmasındır. Ne demek istiyorsunuz yani hocam? Hiçbiri istemiyorsan A ve B'yi sil. O zaman geriye kaç tane eleman kalır? 1, 2, 3, 4. A ve B'yi istemiyorsun. Şu kalır. Süper. Şu kümeden 3 elemanlı şey seçeceksin. Sıralama seçeceksin. Mesela bunun eleman sayısı 5'tir. Birinci yere 5 farklı. İkinci yere mesela bunu seçtiniz. 4 farklı. Üçüncü yere de mesela şunu seçtiniz. 3 farklı şekilde seçim yaparsınız. Şurası kaç yapar sevgili arkadaşlar? Şurası 7 çarpı 6 çarpı 5 eksi şurası 5 çarpı 4 çarpı 3 demektir. Şuraya dikkat ederseniz, bakın şuraya dikkat ederseniz şurası, biraz işlem yeteneğini çalıştırın. Şurası 2 çarpı 2 çarpı 3 demektir. O zaman bakın 6 çarpı 5 parantezini alın. 6 çarpı 5. Buradan 7 kalır. Eksi. Şimdi şuraya bakın. 2 kere 3. 2 kere 3 kaç yapar? 6 yapar sevgili arkadaşlar. 6 çarpı 5 parantezini almıştık. Burada ne kalır? 2 kalır. Burası 6 çarpı 5 çarpı 5'tir. Burası 30 yapar. 30 çarpı 5 de 150'dir. Demek ki 150 farklı şekilde A veya B, yani A veya B'den en az birinin bulunduğu üçlü permütasyonlarının sayısı tam 150 tanedir. Şurayı anlamaya çalışın lütfen. Birinci yolumuz, isterseniz buna <coughs> birinci yol ismini verelim. Tüm durumdan olumsuz durumu çıkarttık sevgili arkadaşlar. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Mesela kümelerde hatırlıyor musunuz? İkinci yol olarak onu şöyle yapayım isterseniz. Sileyim şurayı. Bakın.
Şöyle düşünün. Biz ne istiyoruz? Önce şunu bir hatırlatma yapıyorum size. Hatırlatma. Ne yapıyorum ben? İkinci yol için bir şeyler yapacağım. Neydi arkadaşlar? A veya, bakın A veya B. Şu kümenin eleman sayısı A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı idi. Şuydu, doğru mu? Peki. Şimdi <laughs> ben bu soruyu kendi şeyime, soruma uyguluyorum şu şey yöntemi. Şimdi diyorum ki bakın A veya B. Şu biliyorsunuz birleşim veya demekti. A veya B. Bu ne demek sevgili arkadaşlar? Bakın A veya B şu demek değil midir? A'nın bulunduğu ki bunu şöyle mutlak değerle gösterelim sayı anlamında. Artı B'nin bulunduğu eksi A ve bakın A ve B'nin bulunduğu üçlü permütasyonlarının sayısını çıkartacakmışız. Tamam. O zaman şöyle düşünebilirim. A'nın bulunduğu üçlü permütasyonları. Aslında bir iki videoda önce bunu çözdük. A'nın bulunduğu. Peki hemen şuraya yazıyorum. 1, 2, 3. A olacak. Tamam. Kaç tane boşluğumuz var? 2. Peki A olacaksa sildiniz. Sildiniz. A olacakmış. Geriye 4, 6. 6 elemandan 2 boşluğumuz kaldı. Bu. A var. O zaman 1. Bu A. Kaç eleman oluştu? 3. 3'ü sıraladınız. Bu mu? Bu. O zaman A'nın bulunduğu üçlü permütasyonların sayısı budur. Hesaplayalım hemen arkadaşlar. 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı şurası 6 demekti. Şurası 2, 3'tür. Şurası 3 çarpı şurası kaç yapar? 30. 90 mıdır sevgili arkadaşlar? Süper. A'nın bulunduğu 90 tane üçlü permütasyonlarda A vardır. Devam. Artı B'nin bulunduğu arkadaşlar. Hani matematikte torpil olmaz. A ne kadar bulunuyorsa B de o kadar bulunur. Mantık olarak aynı değil midir? Hiç hesaba gerek yoktur. Şunun yerine B yazarsanız her şey aynıdır. 90 eksi. Şimdi A ve B'nin birlikte bulunduğu. Bakın bakın. O zaman şurayı siliyorum sevgili arkadaşlar. Hemen sildim. Peki ben ne istiyorum? A ve B birlikte olacakmış. A'yı yazdım, B'yi yazdım, B'yi sildim. Kaç tane boşluğum var? Bir tane. Bu bir tane boşluğa 2, 4, 5 elemandan birini seçer misiniz? Evet hocam. Buraya bir tanesi A mıdır? A'dır. Bir tanesi B midir? B'dir hocam. Çarpı kaç eleman oluştu? 3. 3 faktöriyel. O zaman şu işlemi yaparsanız 5 çarpı 6 30 elde edilir. O zaman demek ki şurası 30'muş. Bu işlemin sonucu 180'den 30 çıkarsa 150'dir. Sonuç aynı çıktı.
Bunu da unutmayın isterseniz. Bu da işimize yarayabilir. Şuradaki mutlak değer bunun eleman sayısı anlamındadır. Şu S kümelerde kullandım. Efendim burada da böyle bir sembol daha göze şık gözüküyor. Onu kullandık arkadaşlar. A veya B ne demek bu? En az birinin bulunduğu, aman ha. Bunu unutmuyorsunuz. Şimdi sildim. Artık arkadaşlar <laughs> bu tip sorularda nasıl bir strateji izleyeceğinizi bu sorular sayesinde umarım kafanızda bir şeyler oluşmuştur. Unutmuyoruz. Şimdi başka bir soru yapalım sevgili arkadaşlar. Örnek. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kümesinin dörtlü permütasyonlarının dörtlü permütasyonlarının kaç tanesinde en az bir tane, en az <coughs> bir tane çift rakam bulunur. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Çözüm. Çözüm. Tabii ki tekin çiftin ne olduğunu bildiğiniz kabul edilecektir. Zaten biliyorsunuz da. Şu kümeyi bir alalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 4, 6, 7. Güzel. Eleman sayısı kaçtır şu kümenin eleman sayısı? 7. Şimdi benden ne istiyor? Bakın. Çift rakam diyor değil mi? Çift rakam. Peki çift rakamlar bir yazalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. 2, 4, 6. Peki istenen şeye bir bakalım. Şöyle bir şu şeyi, bu stratejiyi unutmayalım demiştik. İstenen tüm eksi olumsuz. Güzel. Peki tüm durum ne demek? Şu kümenin, bakın şu kümenin dörtlü permütasyonları demektir. Hiçbir koşul yok. O zaman ne diyorsunuz? 1, 2, 3, 4 tüm durum. Eksi, eksi olumsuz durum. Bak bak. Olumsuz durum ne demek sevgili arkadaşlar? Çift rakam bulunur. O zaman çift rakam bulunmaz diyorsunuz. Olumsuz durum şu arkadaşlar. Çift rakam bulunmaz. Bulunmaz. Peki çift rakam bulunmaz. Hangi kümede gerçekleşir? Şu kümede 2, 4, 6. Bakın 2, 4, 6'yı silerseniz 1, 3, 5, 7. Şu kümeden bahsediyorum demektir. Doğru mu? O zaman tamam. İşimiz kolaylaştı. 1, 2, 3, 4 şu. Demek ki şuraya seçeceğimiz elemanlar arkadaşlar şu kümeden gerçekleşecek. Bunu unutmuyoruz. Şuraya geldim. Peki. Tümü buradan seçiyorsunuz. Toplam 7 elemandan bir tanesini şuraya seçtiniz. Geriye kal, mesela hangisi hocam? Hangisini isterseniz. Geriye 6 tane kalır. Geriye 5, geriye 4. Süper. Tüm durum bu. Şimdi olumsuz durumu şu kümeden seçiyorsunuz. Şuraya 4 elemandan birini 4 farklı şekilde seçiyorsunuz. Mesela şunu seçtiniz. Geriye kalan 3'ten birini şuraya yazarsınız. Mesela şu. Ondan sonra da 2'ye 1 oldu. Aşikardır. Bitti. Şimdi şuraya bakalım. Şurası 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 eksi 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 demektir. Şu işlemi yapmak, oturup bir köşede çarpma yapacaksınız. Başka da seçeneğiniz maalesef yoktur. Çarpmayı yaptığınız takdirde ne çıkar sevgili arkadaşlar? Şurası 30, 28, neyse ben çarpımını size söyleyeyim. 816 tane durum söz konusudur sevgili arkadaşlar. O işi evet baktım. 816 farklı şekilde şu kümeden dörtlü permütasyonlarında en az bir tane çift rakam bulunurmuş. Kaç tanesinde? 816 farklı permütasyonda istenen durum ortaya çıkıyor. Şu stratejiyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bakın bunu dedik ya, sık sık kullanacağız. İstenen durum eşittir tüm eksi olumsuz. Olumsuzun ne olduğunu da zaten orada söylemiştik size. Evet sevgili arkadaşlar. <coughs> Permütasyon bir derya deniz tabii ki. Mümkün mertebede ben bunları sınıflandırmaya çalışıyorum. İşte bu videolarda bu sorular öğrencinin en fazla hemen hemen her yayında karşılaştığı ve ilk öğrenme aşamasında sıkıntı yaşadığı sorulardır. Öğrendikten sonra da son derece kolay olduğunu görüyorsunuz. Peki bunu öğrenirken nerelerde hata yapıyorsunuz? Hangi sorularda nasıl bir yol izlemeniz, yani çözüm algoritmanızın ne olması gerektiğini bu videolarda gönül rahatlığıyla bulabilirsiniz. İşte videoların bir güzelliği de şu arkadaşlar. Sınıf ortamında biliyorsunuz bir not almak var, bir de not tutmak var. Gerçekten bunu başaran öğrenci şüphesiz inanılmaz derecede başarılı olur.
Yani neyi yazacaksınız, neyi yazmayacaksınız? Bu önemli bir şey. Hocanın ağzından çıkan her şeyi yazmaya çalışsanız imkansız bir şey yakalamanız. Ama ağzından çıkan her kelimenin hayati önemi var mı? Var. Var. Kaçırdığınız onlarca kelime, onlarca güzel cümle var mı? Var. Birçok öğrenci inanın bu yüzden başarısız oluyor. İşte videolar bunu ortadan kaldırıyor. Çünkü hem görüntü hem de ses kaydını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda bir iki soru daha çözeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.